Biz sadece Karadeniz gazıyla ülkemize değerli beş yüz milyar dolar ile bir trilyon dolar arasında hesap edilen yerli, milli, anamızın ak sütü gibi helal bir kaynağı kazandırdık. Şimdi Gabar'dan da çıkıyor. Ama onlar buna da inanmazlar. Gabar'dan elhamdülillah rezerv bir milyar doları aşkın çıkıyor. Biz ülkemizin ve devletimizin imkanlarını büyüttükçe milletimizin refahını, huzurunu, güvenliğini güçlendirmeye devam edeceğiz. Ne diyoruz biz? Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Bu anlayışla Karadeniz gazını ülkemize kazandırırken yeni bir adım daha atıyoruz. Kaynağını Karadeniz gazı ve kendi ürettiğimiz petrolden alacak. Bir de ne kuruyoruz şimdi? Aile ve Gençlik Bankası kuruyoruz. Ailenin taşıyıcısı olan ev kadınlarımızın emekliliğine buradan destek vereceğiz. Gördüğünüz gibi kaynağı söylüyorum ve bu kaynaktan çıkanın da nereye gideceğini de söylüyorum. Ne diyoruz? Aile ve Gençlik Bankası. Öyle laf ola beri gele yok. Bunun benzerini bu kardeşiniz nerede gördü? Norveç'te gördü. Norveç petrolünün belli bir kısmını gençler için rezerv ediyor ve o başka bir şey için kullanılmıyor. Ve buradan elde edilen imkanı gençlik için bunlar kullanıyorlar. Biz de inşallah Karadeniz gazının, Gabar'ın belli bir oranını kimler için kullanacağız? Aile ve gençler için kullanacağız. Gençliğimizin eğitimine, istihdamına, evlenmesine buradan katkı sağlayacağız. Bir başka ifadeyle geleceğimize güvenle bakmamızı sağlayacak aile ve gençlik politikalarını buradan finanse edeceğiz. Terör örgütlerine göz kırparak, sapkın akımları arkalarına alarak, ülkenin kazanımlarına fütursuzca saldırarak Türkiye'yi çökertmek isteyenler emin olun bundan da rahatsız olacaklar.
Her konuda olduğu gibi bu hususta da kimin ne dediğine değil, milletimizin ne istediğine, milletimizin bize hangi istikameti gösterdiğine bakacağız. Siz her şeye layıksınız. Evelallah. Bunlar L G B T'ci. Öyle mi? Biz L G B T'nin karşısındayız. M H P L G B T'nin karşısında. Cumhur İttifakı olarak biz L G B T'nin karşısındayız. Çünkü biz ailenin kutsiyetine inanıyoruz. Ailelerimize leke sürdürmeyeceğiz. Varsın onlar L G B T'ci olmaya devam etsinler. C H P'si de olsun, İP'i de olsun, öbür tarafta H D P'si de olsun, kim olursa olsun. Biz kendimize bakacağız. Çünkü biz milletleri millet yapan güçlü ailelerdir. Ve bu güçlü ailelerin içinde L G B T olmaz. Gençler, dikkat ederseniz her iyi ve güzel gelişmeyi değersizleştirmek için çırpınan bir kesim var. Bunlar kuduruyor. Mesela İHA, SİHA yapıyoruz. İşte şu anda bu gördüğünüz bütün konteynerler evet AFAD'a Baykar tarafından teslim edildi. Kendilerinden Allah razı olsun. T C G Anadolu gemisini denize indiriyoruz. Kızıl elmayı gökyüzüne çıkartıyoruz. Bunlar hemen tezvirata başlıyor. Neymiş? Savunma sanayi ürünleri karın mı doyururmuş? Bunların dünyadan haberi yok. Savunma sanayi alanındaki her bir gelişme aynı zamanda Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinde attığı yeni bir adımdır.